Evet, ışıklar.
Evet efendim, merhabalar diyelim hemen.
Merhaba.
Merhaba, iyiyiz.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Sağ olun siz.
Efendim kapatmasak da görse miydik?
Teşekkür ederiz.
<laughs> Yani sakladığımız bir şey değil bu da
<laughs>
Görünüyor zaten.
zaten. <laughs> Teşekkür ediyoruz vallahi, iyiyiz.
Nasılsınız? Çok özel bir gece, çok özel bir doğum günü.
Evet, evet.
Hediyemiz neydi?
Emreciğimiz doğmuş. Hediyemiz neydi?
Hediyemiz neydi? Şimdi açıklamayalım seni.
Çağrı Bey ilgileniyor o işle.
O sorumluluk bendeydi.
<laughs>
Evet. Güzel bir hediyemiz var. Sürpriz olsun Emre'ye sürpriz.
Nasıl gidiyor annelik?
Güzel gidiyor vallahi, yolunda artık çok gün sayıyorum yani böyle askerliğin.
Son viraja girdik herhalde.
Evet, gibi.
Şimdi kız çocuğu olacağı belli oldu.
Evet.
İsme karar verdiniz mi efendim?
Verdik, evet.
İsim ne olacak?
Sen söyledin.
Yaz.
<laughs> Yazdım.
Yaz.
Evet.
Evet.
Tam yaza da denk gelecek büyük ihtimalle ucundan.
<laughs> Gibi. Evet.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Peki efendim, yani özellikle de genç anne olanların en büyük handikapı eşleridir.
Evet.
Eşler çok kolay adapte olamazlar. Güveniyor musunuz Çağrı Bey?
Ben Çağrı'ya sonsuz güveniyorum.
Hazır mısınız gece nöbetlerine?
Askerim, tüfeğim dediğim gibi çok hazırım yani.
Vallahi mi?
Yani bir
O çok hazır ya gerçekten.
Çılgınca hazırım yani.
paniklik var mı? Böyle bir panik olur musunuz o sıra?
Yani küçük kaygılar olmaz olur mu? Yani bir deneyimlemediğim bir şey olduğu için hani başıma gelecek şeyle ilgili heyecanlı ve evet biraz da endişeliyim belki.
Etrafınızda çok baba var mesela. Onlardan şey alıyor musunuz tavsiye?
Vay, almaz olur muyum canım? Sürekli sohbet o yani hani.
Vallahi.
Ne yapacağım, nasıl geçecek, ne olur?
Bu arada babalar da çok bilinçliler yani. Gerçekten kadınlardan daha çok anlatıyorlar hikayeyi.
Değil mi ya?
Bir de onlar çok yaşamış gibi anlatıyorlar. Öyle.
Efendim sosyal medyada şu anda Türkan Şoray makyajı çok gündemde.
Sağ olun.
Hiç yaptınız mı Türkan Şoray makyajı?
Ben Türkan Şoray'ın gençliğini oynamıştım.
Evet.
O zaman tabii yapıyordum <laughs> sahnedeyken. Hatta saçımı koyu renge boyatmıştım o zaman. Ama hani günlük hayatta çok kullanmıyorum çünkü ben renkli gözlüyüm çok. Daha Filiz Akın. <laughs>
Evet, doğru casting.
Peki. Tam da o konuda da bir tartışma var. Türkiye'nin en güzel kadını oylaması yapıldı sosyal medyada. Filiz Akın ve Türkan Şoray baş başa gidiyorlar şu anda.
Ne güzel.
<laughs>
El ele yürüsünler. Bence çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Sizce Türkiye'nin en güzel kadını kim?
Karım.
Oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, bu golün üstüne bir şey söylenmez. Çok teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Müsaadenizle iyi
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.